Lazanya tarifi. Hazır lazanya hamuru almaya son. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeler: iki su bardağı un, iki tane yumurta ve bir yumurtanın sarısı, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışmayan bir kıvam elde ettikten sonra hamuru dinlenmeye bırakıyoruz. Bolonez sosu için bir tane soğan, bir tane havuç, üç tane domates, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki yüz gram kıyma. Kıymaları rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Kavrulan kıymaların üstüne soğanları ekliyorum. Soğanları kavuruyorum. Kavrulan soğanların üstüne havuçları ekliyorum. dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir nokta beş çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Domatesleri ekliyoruz. bir çay bardağı su. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı tuz, iki su bardağı süt.
Beşamel sos kaynayıp kıvam alınca ocaktan alıyoruz. Dinlenmiş olan hamurumuzu dört parçaya bölüyoruz. Bezeleri unluyoruz. Lazanya hamurunu çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Bolognese sos pişince ocaktan alıyoruz. Tencereye su koyup kaynamaya bırakıyoruz. Borcamın alt katmanına beşamel sosu seriyoruz. İlk kat ve son kat lazanyayı kaynar suya koymadan tepsiye alıyorum bilginize. Bolognese sosu ekliyorum. Kaşar peyniri ekliyorum. Mozzarella peyniri ekliyorum. Ara katlarda olan lazanya hamurunu on saniye kaynar suda bekletip borcama yerleştiriyorum. Lazanya hamurunun fazla gelen kısımlarını iç kısma doğru sıkıştırıyorum. Kalan beşamel sosu en üst katmana seriyoruz. yüz doksan santigrat derece fırında on beş dakika pişirin. Fırından aldığımız lazanyanın üst katmanına kalan kaşar peyniri ve mozzarella peyniri ekliyorum. Üzeri kızarıncaya kadar pişirin. Lazanya yemeğini fırından aldıktan sonra yirmi dakika dinlendirin, sonra dilimleyip servis edebilirsiniz.